Kanala hepiniz hoş geldiniz. Ben Hidayet. Yepyeni bir sosyallik videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sosyal Lig'de yirmi altıncı haftanın ilk kadro tahminiyle sizlerleyim. Arkadaşlar eğer bunu yaparsanız artı yüz puanı geçeceğinizin garantisini veriyorum. Hemen kadroyu göstereyim ben sizlere. Kadromuzda üç dört üç taktiğiyle oynuyoruz. İki tane de yedek oyuncumuz var arkadaşlar. Ee, kalede Ramazan var arkadaşlar. Hem maliyeti düşük olduğu için, değeri düşük olduğu için, hem Kasımpaşa'da oynadığı için arkadaşlar bu maç berabere bitecek büyük ihtimalle. Gol yemeyeceğini düşündüğüm için kaleye Ramazan'ı koydum. Ve Kasımpaşa'nın defans oyuncusu koydum. Sarlizya, nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bu defans oyuncusunu koydum arkadaşlar. doksan dakika oynayacağını düşündüğüm için maliyetinden dolayı. Serdar Aziz'i koydum. Adam arkadaşlar gol, asist, doksan dakika oynadığı için Fenerbahçe'den koydum. Konyaspor'la maçı var Fener'in. Ondan dolayı Serdar Aziz'i koydum arkadaşlar. Öteki oyuncumuz da Denizlispor Gençler Birliği. Mustafa Yumlu arkadaşlar oynuyor ve gol atıyor. Son iki maçında gol attığı için Mustafa Yumlu'yu koydum ve kadro değeri maliyeti yani düşük. Kayserispor'dan Mensah'ı koydum arkadaşlar. Ee, son dört maçta da oynadı. Hem de kadro değeri yani maliyeti altı milyon olduğu için koydum. Edin Visca arkadaşlar koydum. Her maçta bir gol veya asist yapıyor ve doksan dakika oynuyor. Bence bu maçta arkadaşlar Trabzonspor maçında bir gol atacağını düşünüyorum. Ozan Tufan arkadaşlar uzaktan vurur, asist yapar. doksan dakika oynuyor zaten. Ondan dolayı Ozan Tufan'ı koydum arkadaşlar. Bakasetas koydum arkadaşlar Alanyaspor'dan. Gol ve asist yapacağını düşünüyorum ve doksan dakika oynar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu hafta bence golü var arkadaşlar Bakasetas'ın. E, Forvet'e gelince yine iki tane Alanyaspor'dan oyuncumuz var. Bildiğiniz gibi bu adam doksan dakika oynuyor. Son dört maçtır falan gol atamadı. Bence bu maçta yani gol atacağını düşünüyorum. Gaziantep zaten çok düşük. Güzel oynayamıyor. Ondan dolayı Alanyaspor'dan bir forvet oyuncumuzu koyduk. Birisi de arkadaşlar Beşiktaş'tan Burak Yılmaz. Bence gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray Beşiktaş maçında gol atacağını düşünüyorum. Penaltı olur, frikik olur, asist yapabilir. Zaten doksan dakika oynayacak arkadaşlar. Bence gol veya asist yapacağını düşünüyorum. Ve Bamua diye bir oyuncu var. Tam okunuşunu bilmiyorum.
Bence bu adam doksan dakika oynayacak ve gol atacağını düşünüyorum ve kadro değeri bayağı düşük arkadaşlar. Maliyeti yani. yediye geldiğimiz zaman Burak Albayrak diye bir oyuncu var. Yani iki milyon değeri. Belki oynar, belki gol atar. Ondan dolayı oynattım arkadaşlar. Defans oyuncusu. Ondan dolayı aldım. iki milyon düşük bir maliyet olduğu için. Dindongala diye bir oyuncu var arkadaşlar. Kasımpaşa'nın oyuncusu, orta oyuncusu. yetmiş üç dakika oynamış. Adam bir gol atmış. Bence bu hafta da oynar. doksan dakikada veya hani ilk on birde başlayacağını düşünüyorum. Ondan dolayı kadroyu koydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de böyle bir kadro hazırlayabilirsiniz. Bence artı yüz puanı geçeceğinizi düşünüyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsunuz, sosyallik videosu. Like ve yorum atabilirsiniz. Kanala abone değilseniz eğer kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.